Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir F P S arttırma videosunda birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir performans arttırma videosunda karşınızdayım. Dilerseniz hemen geçelim. Arkadaşlar masaüstünüz bomboş olması lazım. Mesela benim bu kadar eşyam var. Ben böyle tutuyorum. Arkadaşlar hemen gelelim Intel'e. Benim işlemcim İNTEL. Onboard ekran kullanıyorum. İNTEL grafik ayarlarına. Sizde A M D olur. Ben Intel'e gösteriyorum. İNTEL H D grafik denetim paneli. Arkadaşlar buradan geldiğimizde size en önemli göstereceğim yerler. Ekrana girin. Ekrana girdikten sonra arkadaşlar burada yenileme hızı var. Ben de elli dokuz p altmış hertz alıyoruz. Hadi genel ayarlardan altmış hertz aldınız yeter. Uygula deyin. Evet deyin. Geri gelin. üç boyuta girin. Arkadaşlar burada benim P U B G'lerde Euro Truck Simulator iki var. Euro Truck tabi yok şu anda. E, şeyden oynuyor. Arkadaşlar burada size nasıl desem, mesela dikey senkron sürücü ayarlarını kullanmayın. Uygulama arkadaşlar sürücü ayarlarını kullanın. Pardon yanlış dedim. Ölçülü morfolojik kenar yumuşatma kapatın. Çok önlü kenar yumuşatmayı kapatın ve anti süzme. Arkadaşlar buradaki yazıya dikkat edin. Size bunu Windows on kullanıyorsunuz, hemen iki dakikada göstereyim. Arkadaşlar Windows simgesine tıklayın. Ayarlara gelin. Sisteme gelin. Monitör. Grafik ayarı. Pardon arkadaşlar burada değil. Gelişmiş görüntü ayarları. Arkadaşlar burada bit derinliği sekiz bit yazıyor. Hemen buraya geldiğimizde sekiz. Uygula deyin. Evet deyin. Arkadaşlar buradan güç var. Buradaki gücü dengeli mod değil. Ben bir ayar yaptım. Onun kodunu bulabilirsem veririm size. Buradaki maksimum pil ömrü yapmayın. Maksimum kalite yapın. Aynı bu şekilde yaparsanız F P S'iniz on F P S artacaktır arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Ve buradaki işimiz bitti. Şimdi kapatıyoruz. Şimdi ikinci bir bölüme geçiyoruz. Tekrar Windows'un logosuna tıklıyoruz. Ayarlar diyoruz. Sistem, monitör, grafik ayarı. Arkadaşlar burada grafik performans tercihi var. Ben burada E T S ile E T S kullanmıyorum kaldı. P U B G Lite'e sizde diyecek ki arkadaşlar böyle sistem var, ay, güç tasarrufu diyecek ilk önce. Siz sistemin varsayılanı yapabilirsiniz. Yüksek performansı alırsanız on on beş F P S birden artıyor P U B G Lite'da. Buradan da çıkalım. Arkadaşlar hatırlarsınız Quick C P U adlı bir tane uygulamamız var. Evet diyoruz.
Arkadaşlar burada bilgisayarınızı tam performanslı kullan kullanabilme imkanınızı tanıyor. Mesela arkadaşlar size iki örnek göstereceğim ben hemen. Arkadaşlar bakın. Şu anda bir seksen. Zaten burada her şeyi görebiliyorsunuz. Bak şu minimum performans yazıyor burada. Tıklayın. Hemen minimuma çekti arkadaşlar. Burada maksimum çekin. yüz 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 yaptı. Arkadaşlar burada sistem memory var. Buraya gelirsiniz. Clean clean yapın. Hep on iki üç kere clean clean yapın. Ondan sonra close deyin. Oradan sonra C P U frekansınızı öğrenebilirsiniz buradan. Ben max diyorum direkt. Ondan sonra Advanced C P U Setting. En güzel kısım arkadaşlar, benim dört çekirdekli. Core bir yirmi iki arkadaşlar ama diğerleri hepsi yirmi bir. Core iki, Core birinkinin hepsi aynı şey hızlı çekiyorum. Ve Apply diyorum. Ondan sonra refresh yenile diyorum. Apply diyorum tekrar. Bu kadar. Arkadaşlar bir de C M D'de bir tane kod var. C M D'de bir tane kod var. Yönetici olarak çalıştıracaksınız. Arkadaşlar size vereceğim videonun altına vereceğim kodu buraya yazacaksınız. Hemen göstereyim onu da. Denetim masasında arkadaşlar o. Arkadaşlar nihai performans olacak o. Yani bilgisayarınızı son sürüm bilgisayar üstün performansı alacak. Ben o kodu vereceğim size. Arkadaşlar buraya gireceksiniz o kodu. O koddan sonra bilgisayarınız artık on numara performans vermeye başlayacak. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.